Su ben biraz içeri geçiyorum ya. Gelirim birazdan.
Alo Selin?
Efe'cim günaydın. Ben 8:30 gibi Bebek Parkı'nda olacağım. Bir çay içeceğim, oradan da hemen işe geçeceğim. Kahvaltımı oraya getirebilir misin diyecektim.
Ya Selin, bayağı karışık durumlar var bizim buralarda. Yani ailevi bir mevzu. O yüzden ben bugün gelemeyebilirim ya.
Tamam canım, dert etme. Yarın araşırız o zaman.
Çok affedersin. Tekrar görüşürüz o zaman.
Sorun değil, görüşürüz sonra.
Tamam, bye.
Efe, sen git hadi.
Ha. Yok kuzu, bak deva bulunana kadar şuradan şuraya gitmem ben ya.
Ya sabah oldu işte, bekliyoruz. Bir gelişme olursa ben ararım zaten seni.
İyi de.
Ya sabaha kadar uyumadın zaten. Hadi kırma beni ne olur.
İyi. Tamam ben gidiyorum o zaman. Bak telefonum açık, bir şey olursa haberleşiyoruz ha.
Efe.
Ha.
Sağ ol.
Ne yaptık be kuzu?
Ben biraz uyuyacağım.
Merak etme. Kardeşimi bulacağız.